Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaşları serimizin 4. bölümünü geçiyoruz. Çekiyoruz. Hazır atalım, başlayalım videoya.
Bak bu adam yazmış ki 15 çok uzun. Mustafa yazmış ki kanka olsun 15 yap, bir dahaki round 10 oynarız.
<laughs>
Mustafa o diğer haritada oluyor.
Harita işinde oluyordu ama. Abiler bence ilk el bir bomba yapalım.
Seni pezevenklerinden kurtardım.
B'den bir tünelden yardıralım. Tık tık.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu adamlar bizi bitleyecek galiba. <laughs> O kadar şeyler ki nazik konuşuyorlar bizi oyuna sokmak için.
Biz bunları yenmemiş miydik?
Kanka bunlar nazik değil. Yok biz 3 kişiydik yenememiştik. Adamlar 4 kişiydi. Mustafa ne yapmış?
Yok yendik biz bunları oğlum. Yendik biz bunları.
Yok kanka yenemedik biz de.
Sen yoktun Furkan abi.
Lan yendik hatta. Lan yendik.
Yenemedik. Hatta adamların ondan dolayı sövdüm ben. Biliyorum adam arkadaşım amına koyayım.
Furkan abi sen yoktun abi. Sen sonradan girmiştin yani.
Allah.
Ya klan geçmişine bakarız ya.
Mustafa abi düşmüştü.
Klan geçmişine bakarız. B B hadi B.
Sayın mid sayın. Mid sayın.
Ben sayıyorum. Ben bunları şey zannettim.
Bak.
Oğlum B yok gibi. Benden önce geçtiyseler bilmiyorum. Ben uzakta doğdum.
Bir şey olmaz ya, zaten öldüreceğiz. Dal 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 işte. Allah. Girme girme snip.
Ataya dal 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 kimse yok diyorsun. Bir daldım öldüm ama.
Bir dakika, Furkan abi bana öyle dedi.
Ne girsenize.
Furkan abi bana öyle dedi. Ben de motive için öyle dedim. Ya şimdi bunu konuşma vakti değil abi, susar mısın ya?
Arka. Furkan kanka tabanca alsana kendine.
Oo iki kişi Atakan. Geldi bir tanesi geldi.
Alt tünel. Alt tünel.
Allahu Ekber.
Mermi.
Diğeri de orada Atakan. İki kişiler.
<laughs> Tünel geldi ya.
Atakan duvarları ressam yaptım be.
Adam çıkar diye taradım.
İçimdeki Picasso'yu duvarlara yansıttım ben Atakan.
Zaten tek kalmışım orada, sıkıştırmışım. İbo affet kanka, seni <laughs> vurdum.
Atakan içindeki diyorum Picasso'yu dışarı yansıttım. <laughs> İçindeki Picasso'yu duvarlara yansıttım.
Kanka AVM'dekine B1 kanka da AVM.
Uzun bomba.
Of.
Atakan yaz bunu bak yaz.
Uzun oturdu.
Atakan Mustafa kimi oturtturdun?
Bak. A olsun kanka A olsun.
Kanka bak short gelecekler.
Uzun geldi.
Sis at. Atakan ikinci, Furkan ikinci sis at.
A3 ise eğer biri kaldı. Bir tane midde var sniper. Midde sniper şey kesiyor.
6 mermi ben bunu alırım 6 mermiye aldım zaten.
Ya nasıl çaldı ya?
Bırakmam. Bırakmam o beni. Çaldım mı full ben vurdum lan adamı.
Ya ben vurdum demiyorum. Çaldın diyorum abi.
Almadım. Hırsızlık sevmem.
Çaldın.
Furkan iyi bak.
Sus, çaldın.
Atakan salla bir bomba daha. Göster Haşmet'ini.
Alt tünel, alt tünel taarruz olmuş olabilir. Alt tünel. Oğlum siz A mı gittiniz?
Oturmadı benimki. Bir yere gitmedik ki.
Evet.
Biz şu an bir yere gitmedik.
Oğlum siz salak mısınız? B1 her zaman bir kişi tutuyordu. Alt tünel girdi. Onu alıp B'ye girecektik ne güzel.
Abi biz A girmedik ki.
A yakın. A yakın geliyor. A yakın geliyor. İstedim.
<laughs> A mı yakın?
Ha.
Ben uzundan giriyorum. Abi Furkan abi bir başka rakip zannettim.
Uzun girdik şu an.
Ben B'ye girdim şu an.
B boş ha.
A da boş gibi gözüküyor. Kimse yok hani.
Mid 2 mid 2 mid 2 mid 2 mid.
Plante birini vurdum.
Çok güzel. Tamam o zaman boş şu an.
Dikkat.
Mid'de.
Bombayı kuruyorum ben.
Uzun, uzun bende.
Mite bakıyor.
Mid'de bende. Ne bakıyorsun lan? Nereye bakıyorsun oğlum sen?
Mecbur aldık bu eli. Hiçbir şansları yok.
Mustafa adam gelirse söyle ben bıçak da alayım.
Tamam kanka dur.
Bir susun.
Ben de buradan İbo bekle kanka.
Bir sus. Kanka.
İbo geliyor. İbo geliyor.
Adam
Ses kasak.
İbo bana dönüyor.
Gelsin.
İbo bana dönüyor.
nerede?
Şişlerim adamı böyle. Mustafa on numaraydı.
<laughs>
Furkan abi de pink var biraz.
İbo gidiyor.
İbo içindeki kasaba adam. İbo içindeki kasaba adama yansıttın ha.
<laughs>
Mid 1. Sniper.
Uzun oturmadı.
Oğlum bu adamlarla on numara anlaşılıyor lan.
Aa uzun geliyor galiba. Aynen uzun geliyor. Biz en son adamı nerede gördük Furkan abi? Aa uzun kapının orada değil mi?
Ya vuramadım.
Niye ki bana cevap vermiyor ya?
Kaç be kanka?
Aa uzun oturdu.
Mid 2, mid 2, mid 2, mid 2. Mid 2, mid 2, mid 2, mid 3 hatta.
Sisleyeyim mi?
Bir tanesi B'ye geçti, mid 2.
Sisleyeyim mi?
<clears throat> Mid 3 ise A boş.
Bir tanesi B'ye geçmişti Atakan da. Ne oldu sonradan öldüm. Sonra ne oldu bilmiyorum.
A plant'te adam bir tane.
Tamam bu da B'de, bu da B'de.
Sniper. Biri A'da sniper.
Aa
Öldü.
B'de.
99 canı var adamın. Oğlum bu adam bomba yatırmadım ya.
A plant öldü.
İbo midde Atakan solda değil. Soldan çıkacak. Hayır mid sol. Mid sol. Bak oraya gelmiş ağız almak için.
Tamam.
<laughs>
Biraz takılma var, ping var ya.
Pink var sende aynen. Arada bir çıkıyor.
Takılma yırtılırsın.
Vay.
İbo ve derin esprileri.
Mid 1.
Bilmediler deveden büyük fil var.
B girdik, B girdik.
Ay 30 canım kaldı. Bir vurdum bir tane. İki tane vurdum.
Mid var, mid var.
Ağzı.
Short 47 canı var. Mid'e geliyor. Aynen mid'e geliyor. Short 47 canı var. İbo geldi mid'e.
Atakan.
Atakan geldi mid'e. Adam mid'de.
Ben short mid tünel bakıyorum.
Furkan, İva, ay kim o? Mustafa niye bombayı kurmadın? Geliyor midde aldım.
Aa nasıl ölmedi tünel?
Onun zaten canı azdı.
Nasıl mermi içinden geçti adamın? İkisi de tünel, ikisi de tünel. İkisi de tünel.
Bak İbo şu an adamlara fayda sağladı kanka.
Bak. Gör.
Tam çıkışını niye tabii. O da tünelde.
Benim yanımdaki o İbo abi miydi yanımdaki?
Mate.
Midde ben ses veriyorum.
Ebenin amı ya.
Ya İbo abi sen ne saçma ses kasıyorsun ya? Bir etrafına bakarak ses kas.
Oğlum kötü taradım da.
Adam
Abi
Oğlum Atakan
Allah.
hırsız mısın?
tünelden vuruyordum. Mermi adamın içinden geçti lan. Ya ping var diye.
Pink'tendir ya. Sende pink var. Ben İbo abi Mustafa abi zannediyorum deminden beri. Diyorum Mustafa abi ne abi?
Pink de alakası yok onun ya.
Bir saniye geliyorum.
Şey oluyor kanka. Arada bir bug'a falan takılıyor.
Ping var bende. Ping var. Adam B'ye gördüm de çok hızlı geçti kanka.
Ben alt tünel iniyorum. Ağzım basıyor neredeyse her zaman.
Uzuna baksanız daha girdiyseniz.
Mid'deyim adam kırıkta sniper biri.
A girdim ben şu anda, kimse yok gibi.
Uzunda, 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 uzunda. Uzunda bir tanesi.
Aldım bir kişi.
Ping var uzunda öldü.
Aha tam alıyordum Furkan, sen aldın.
Kanka bir saat sonra geldi adam ikili bana.
Mid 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 vardı. Tünel dönüyor herhalde. Şey short dönüyor.
Short dönüyor.
İbo bizim base.
Kuruyorum bombayı.
İbo AFK mı?
AFK herhalde, ses de vermiyor.
İbo AFK galiba.
Nerede Furkan abi?
Rampa atladı. AVM. İbo niye bekliyor birader?
Oha adam. O nasıl oraya geldi Mustafa abi? He, short'tan atladı kesin.
Alo.
Üstünden gelmiş oğlum.
İbo ne yapıyor abi? İbo rampada.
Alo.
İbo rampada, rampada, rampada AVM. At oraya bir bomba kanka delikten.
Bom.
Aa 50 canı var, 50 canı var.
Şu an hiç rahat değilim ben. Şu an hiç rahat değilim abi.
Şu an sana odaklı. Şu an adam sana odaklandı.
Sol sol lan sol abi ya, sol ya.
Başta söyleyeceksin kanka, girdikten sonra söylemeyeceğim.
İbo sen ne yapıyorsun orada? B1 yok, B1 mid var bir de. Mid var, mid'i vurabilirsiniz. B1.
B'yi aldım. Mit alındı mı? Mit aldınız mı? İbo abi niye konuşmuyorsun ya?
Mid'den bir kişiyi aldım ben.
Biliyorum.
Kendi base'lerinden bir kişiyi aldım.
Biti ben almadım Atakan.
Olsun, ne fark eder? Mid'den geliyorsun tertemiz.
Mid bir tane daha var. Mid bir tane, mid iki kişi. İkisi de mid'de. Biri
Kendi base'inde mi?
Ben tünele bakıyorum ben.
kendi base'ine doğru gitti.
Birini aldım.
Bombayı kuramıyorum.
Oha. Adam yanımdan geçmiş, beni vurmadan burada kapıda sizi tarıyor.
Bende ping mi var?
Uzun girdim şu an. Yakın.
Oğlum bende çok pis ping var.
Traktörü falan yok.
Sniper yoksa size isteyeceğim.
Adam şeyde plant.
Aldım.
Nasıl?
Mid bakıyorum ben.
Ben de uzundayım.
Kurun bombayı. Bombayı kurun.
Niye kurmuyor kanka yemektesin? Plant'tesin.
Short yakınım.
Atakan bir tane short geliyor.
Adam uzunda 50 canını bıraktım. Uzunda. Geliyor uzundan. Uzun, İbo bomba at uzuna lan. Burayı hiç atma.
Short.
Uzuna bir bomba atsan ölür daha.
Short'tan geliyor, 65 tane var.
Ya İbo attığım bomba beni sarstı birader ya.
Short'tan geldi, short'tan geldi. Geldi, çıktı.
Uzundakinin 50 canı var. Short mu kaldı sadece?
Uzun kalmadı ya. Güzel.
Nere?
3'ü B. İki tane B var. Hatta 3'ü aynen 3'ü de B. 3'ü B. Bir kişi aldım ben.
Mustafa girdiğini söyleseydi kanka gelirdim ben.
Kanka adam zaten ayrı ayrı girdi birader. Ben niye girdi anı söylemiyorum.
Bir tanesi tünel tarafına geçti bu. Bir tanesi tünel tarafına geçti. Ben de ping var. Adam jet gibi geçti anasını satayım.
Göstermiyorlar hiç.
Siz hep giriyorum ben. Ben girdim.
Ben de giriyorum. Kırıktan Glock'la.
Havuzda bir tanesi. Birini vurdum.
Mid'de var mavi kutu. Çok güzel. Bomba nerede?
Bomba nerede oğlum?
<laughs> Filip. Aa burada ya oğlum.
<laughs>
Mal
Bırak
Niye bu
mısın?
bana bırak bana bırak. Kitim var bırak.
Hadi.
Hiç kullanmadım hiç kullanmadım bırak. Lan bırak. Lan bırak. Senin Rolex saatine sıçayım ben, tamam mı? Güneş gözlüğü takmış bu arada.
lan dedim adamlar A'ya bombayı kurmuş olamaz ki.
Bırak diyorum, niye bırakmıyorsun?
Hayır ya. Yok ikiniz de bombanın üzerinde geziyorsunuz. Ben de zannettim. Orada değildir herhalde anasını satayım. İkiniz görmediniz.
Ben sesi alıyorum, bomba yok ortada.
Ben ses duyamıyorum. Diyorum bu A'ya nasıl kurdular ama?
Oha be. Senin oradan bana vurman imkansızın sıfırı ya.
Abi adam M4 A1 ile vurdu.
Sen nereden tutuyorsun şu B'yi ya?
M4 A1 ile vurdu bunu. Ha.
Uzun tünelden kanka. Şey karşıdan.
<laughs>
Varilin orada.
Bu M4'ü.
Benim tuttuğum yerine tutarsan alırsın adam.
Uzun tünelden diyor.
Aa vuramadım yeşil kutu. Aa yakında gelmiş ya. Puh, aman.
Altta mit Atakan adam var mitte.
Atakan bir tanesi sol tarafa gitti, bir tanesi yeşil kutu. Bir tanesi solda. Daha bak gördün Atakan orada.
Onun canı az.
Nasıl az bir canı kalmış amına.
Demek ki öyle.
Adam shortta. Shortta.
Aa. 62 canım var Atakan şort arkada.
Arkalama tut ya tut.
Tutuyorum zaten. Geldi.
Furkan.
Mid'den B'ye gidiyorsa B'ye gitsen.
Ne haber lan?
Short Furkan short. Furkan short yardıma git.
Evet short girdi.
Ha tabanca çek.
Abi dur sakin oynayın ya.
Helal. İbo shortta ben kanka şey değilim.
İbo abi, İbo abi görmüyor musun?
Buradan
Adamı no scope deniyor.
İbo öyle bir konuşuyor ki kanka short short short. Sanki ben şeyi anasını satayım. Buradan short'a ışınlanacağım.
İbo geliyor kanka midden bir tane.
Uzun bomba geldi. Uzun mu deneyeceksiniz?
Aha.
Evet bu adamlar uzun deneyecek bu sefer. En azından biri.
Bir tanesini uçurdum short'ta.
Hadi gel, hadi gel. O kadar bomba attın. Evet biri çıktı gitti. Hadi gel, hadi gel.
Bende ping çıktı herhalde.
Evet biri daha var orada. Gördüm gördüm. Evet birini daha gördüm. Evet rampa atlıyordu. Havada öldü.
Bu adamın nerede olduğu belli olmuyor ama.
Kesper gibi.
Short'tayım ben kanka.
Kanka short başı. Short başı. A uzun. A kapı doğru gitti.
Mustafa niye bastın?
O da mı uzundan ölmek istiyor?
Basman gibi bu. Şey geliyordu. Neydi onun ismi?
Uzuna bakıyorum ben.
Evet, o da uzun geldi.
İbo B'ye kal sen. İbo short'tayım ben.
Uzun geldi, uzun.
Short'ta bakıyorum. Ya Atakan uzun sana güveniyoruz.
Evet evet, onu da aldım.
Uzun sana güveniyoruz oğlum. Uzun geldiyse vurursun yani. Ne var bunda?
Ne demek abi, eyvallah ya. Her zamanki şey yaptım şey. Biliyorsun.
O şu çocuğun götünü kaldırmayın ha.
Sus. Götün başına ayrı oynadı senin daha.
Hani terbiyesiz. Allah Allah. Sen de sus, sen de övek.
Lan çık şuradan. Sislediler B.
Adamlar B galiba kanka. Short her geldiklerinde vurdum.
3B var.
Yani ben olsam ben de uzun gelmem abi yani.
B tünel sistemde.
Böyle çok haşmetliyim ya.
İki canı az. Bir tanesini aldım, bir tanesinin canı az.
Allahu Ekber.
Atakan bir tanesi çukurda, havuzda. Bana bakıyor. Buradan giremem ben. Yedi ama bir tane headshot yedi.
Aa.
Benim pingim yükseldi.
Aa. Aa. Aa.
Atakan oraya bakıyor. Direkt altında plantte. Bir tanesi de kapıya bakıyor. Mavi kutu.
Geliyor arkamdan herhalde. Yok gelmiyor.
Ya nasıl ölmüyorsun lan? Diğeri neredeymiş? Bunlar bir de iki kişiydi ha. Ben tek kişi zannediyorum.
36 canı vardı bu adam.
Anladım.
A giremiyor.
Sis aldım yanlışlıkla ya.
A hiç denemiyor. 1, 2, 3, 4.
Ya bunu Mustafa.
18 canı var.
Mid'den de geldi. Ne yapayım şimdi?
Hepsi orada, hepsi orada.
Ben bakarım bu.
Mid'den ses aldım ben amına koyayım.
Mitte kimse yok kanka, adamların hepsi orada.
Geldi 18 canı var. 18 canı var, bir tanesinde mavi kutu. 18 canı.
18 hala. O adamı bir tane bile vuramadım oğlum. O adam bana 18
O zaman vurmadı ki.
Bomba
Ben başka
canına kadar indirdi.
kuruyor Atakan direkt altında.
adamı vurdum. Mavi kutu bu.
Mavi kutu.
Hızlı gir. Bu resminde ne anlatmak istedi kanka?
Maç bitti.
Kardeşim resimle alakası hiçbir şey yok. Adam mavi kutudan kafasını gösteriyor. Mustafa anlamıştır. Ben de göstermesin diye tarayarak gittim.
Anladım ben yaptığını.
Avantaj vermemek için. Yani çıkmasına fırsat vermiyor gibi anlayacağım. Anladığın onu kanka, anladığın ne olsun yani.
Yani anlayacağın beni zora sokmamak için. Sniper'ım.
İlk 300.
Her zaman gibi birinciyim işte. Yine. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.